İstemediğimiz hüznün bizi sürüklediği yalnızlıklar evreninden ansızın sıkılırdık. Depremden kaçanlar örneği kaçardık ve büyük olayların defterini açardık. O defterde yazılı bulunan kavgalarımız, yaralanan ve korunan onurlarımız, başarılarımız, başarısızlıklarımız, kadınlarla olan ilişkilerimiz, arkadaşlarımız sergilenirdi. Kardeşlikler, ihanetler, namussuzluklar ve aldatmalar huzurlu yüreklerimizi öfkeyle, hınçla, öçle doldururdu. Dilimizin makamı değişirdi. Dişli, kesici sözcüklerin oluşturduğu bir metni sahnelerdik ve yorulurduk.